Cemaatle namaz kılarken İmam Zammı Sûre'de takıldı. Biraz bekledikten sonra da başka bir sureye geçti. O arada cemaatten biri ilk okuduğu yerin devamını sesli olarak imama hatırlattı. Ancak imam namazına devam etti. Sonrasında cemaat içinde karışıklık oldu. Bazıları namazın bozulduğunu söyledi. Hocamız ise namazımızın bozulmadığını söyledi ama cemaat içinde fitne olmasın diye bir daha iade etti. Sorumuz, böyle bir şey daha başımıza geldiği zaman nasıl bir hareket izlememiz gerekir? Ne yapmamız lazım?
Tabii ki cemaat içinde kargaşa olup da eğer fitneye sebebiyet verecekse bu bağlamda iade her halükarda ihtiyattır. Yani yapılan aslında uygundur. Ama meselenin fıkhi zeminine bakacak olursak, yani olması gereken bu muydu yoksa ihtiyat olarak mı iade ettiler? Normalde imam namaz kıldırırken veya şöyle söyleyeyim, bir insan namazdayken birinden bir şey öğrenmesi veya birine bir şey öğretmesi ameli kesir olarak kabul edilir. Ameli kesir çok amel demektir ki bu da namaza manidir. Namazı bozan bir unsurdur. Yani öğretmek veya öğrenmek namaza engel bir durum olarak karşımıza çıkar. Bu sebepten dolayı namazda kıraat yapan bir kimse hata ettiğinde bu kimseye namazda olmayan bir kimsenin müdahil olup da o kimsenin öğretisiyle bu kişi öğrenim alıp da devam etmesi ayrıdır. Arkasındaki cemaatten birinin onu açıp da onun ibareye, yani o kıraata devam etmesi ayrıdır. Çünkü ikisi de öğrenimdir ama birinde mecburiyet vardır ki ona fatih deniyor. Namazı açan, imamın namazını açan, imamın kıraatini açan anlamında. Ki burada ruhsat vardır. Olması gereken de hani niçin imamın arkasında olan kişiler bilgili olsun? Çünkü imamın namazında bir sıkıntı söz konusu olursa en azından müdahale etsin.
Evet.
Bu müdahale illaki yer değiştirmek değil. Kıraatta takıldığı zaman önünü açsın. Bu bağlamdadır. Bu manada buna izin verilir. Ama bu ihtiyaç ile takdir edilmiş, ihtiyaçla sınırlandırılmıştır. İhtiyaç olmaksızın eğer böyle bir durum söz konusu olursa bu da yine talim olarak kabul edileceği için namazın bozulmasına sebebiyet verir. Öğreten kişi açısından da, öğrenen kişi açısından da. Eğer öğrenen zaten imamsa onun namazı bozulursa arkasındaki cemaatin de namazı bozulacaktır.
Bozulacak.
Hatta bundan dolayı kitaplarımızda der ki İmam Efendi takıldığında cemaatin acele etmemesi lazım onu açma noktasında. İmamın da cemaati kendisini açma noktasına getirmeden takıldığımı başka bir ayete geçmesi gerekir. Yani çok fazla orada debelenmesin ki, çünkü kimin ne yapacağı belli değil.
Ama cemaat eğer, Kasani Rahimullah söylüyor, baktı ki imamın namazı ifsada gidecek. Yani kıraatı yanlış yapacak, zelletül kariye düşecek ve böylece de namazın bozulması söz konusu olacaksa o durumda onun önünü açar, bildiği bir yerden okuyor ise. Ama şimdi buradaki meselede ise imam takıldı, başka bir ayete geçti.
Başka bir ayete geçmiş.
Olması gerekeni yaptı zaten. Artık bir ihtiyaç kalmadı. Dolayısıyla arkasındaki cemaatten birinin onu açması, yani eski kıraatinde işte ayet-i kerimenin devamını getirmesi ihtiyaçsız olarak bunu yapmıştır. Bu durumda eğer imam okuduğu kıraatı bırakıp da tekrardan onun açtığı yere devam edecek olursa bu o zaman ihtiyacı olmaksızın bir talim söz konusu gibi değerlendirileceği için Kasani Rahimullah'ın ifadesi bu kişinin namazının bozulması. Yani imamın namazı bozulur. İmamın namazı bozulursa cemaatin namazı bozulacak.
Cemaat de bozulacak.
Gerçi bu konuda farklı görüşler de var. Yani bu farklı görüşler. Çünkü namazın içinde, yani kendisine iktida edenden birinden aldığı için namazı bozulmaz diyenler de var. Ama
Orada mesela şeye de gerek kalmıyor değil mi hocam? Seyve falan, seyir secdesine falan.
namaz bozulursa zaten bitmiştir.
Yok. Hani orada takılması buna bir şey değil değil mi? Hani bekletiyor çünkü şeyi.
Yani o çok fazla bir fasılı olmadıktan sonra yani baktın gidemiyorsun, hemen başka bir ayet-i kerimeye geçersin, oradan devam eder.
Bunu bir şey yapsak mı hocam? Örneklendirsek mi? Mesela biz şimdi başladık Bakara suresi. Elif, Lam, Mim, Zalikel Kitab-ı La Raybe Fih. Oraya geldik. İşte diğer ayeti mesela hatırlayamadık. Orada ellezine kaldık mesela. Sonra şeyden geçtik. İnnellezine kefirden devam ettik mesela.
Devam ettin.
O sıkıntı olmaz bu durumda değil mi?
Hatta şöyle de diyebilirim. Okuduğun miktar zaten zamm-ı sure olacak miktardı. Yani 3 ayet okumuşsunuz zaten. Bu durumda halbuki sen biraz daha okumak istiyorsun. Örneğin sabah namazını kıldırıyorsun.
Evet. Uzun olması lazım.
Uzun kıraat yapacaksın. Okumak istiyorsun ama gelmedi aklına. Başka yere atlamana da gerek yok. Hemen Allahu Ekber deyip de rüküye de gidebilirsin.
Ha, orada takıldım mesela.
Çünkü gidemiyorsun ama okuduğun miktarda zaten 3 ayet miktarı olmuş.
Gidebilir. Tamam.
Yani namazda vacip olan miktarı yerine getirmişsin. Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure kısa 3 ayet veya 3 ayet makamına kaim olan uzun bir ayet.
Hı.
Bunu okumuşsun. Bundan sonra daha başka bir yere geçmene de gerek kalmadan direktmen Allahu Ekber diyerek de
Hani illa başladın diyor o ayete, illa okuman gerekmiyor.
yani getiren, ama tabii ki önceki şey kıraatı, yani kıraat olarak vacip olan miktar yerine gelmişse veyahut da o ayete yani başlamadın aslında.
Getiremiyorsun. Tam yapmış. Yapıldı. Hı hı.
Başlamaya teşebbüs ettin ama aklına gelmiyor.
Hı.
Böylesi bir durumda illa ki yani ya başka yere de geçebilirsin veyahut da dediğimiz gibi 3 ayet miktarı olduysa direktmen Allahu Ekber dersin, rüküye gidersin.
Mesela şöyle de desek, Kevser suresini okuyor. İnne atayna kel Kevser dedik. Mesela orada devamını getiremedi. Unuttu mesela. Başka bir şeye geçmesi gerekir.
Başka bir sureye geçersin.
Sureye geçebilir, devam edebilir. Sıkıntı olmaz.
Aynen öyle.
Ama o sadece bir ayetle Rüküye gitmesi doğru olmaz değil mi hocam?
Doğru olmaz çünkü yani Zamm-ı Sure'nin miktarı noktasında Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre 3 kısa ayet veyahut da 3 kısa ayete denk gelecek uzun bir ayet miktarının okunması vaciptir.
Çünkü kısa bir ayet.
Vacibi de bilerek terk etmek namazın iadesini vacip kılar.
Evet.
Hataen terk etmek ise sehiv secdesini gerekli kılacaktır. O yüzden yani eğer bu şekilde kısaysa başka bir sureye geçer, bildiği yerden başka bir sureye geçer, oradan devam eder.